Üçgen boyunluğun iki ucundaki pomponlu ipi yapıyorum. Yün şeridini büktüm. İstediğim kalınlıkta olduğunu anlayınca ıslatma aşamasına geçtim. Sabunlu suyla yünü birazcık ıslattım ve yuvarlamaya başladım. Keçe ipin bir ucunda serbest yün lifleri bırakıyorum. Böylece ipek kumaşa buradan tutturabileceğim. Şimdi ucundaki pompon keçe topu yapacağım. Bunun için bir miktar yün aldım ve keçe ipi tam ortadan bağladım. Kendi etrafında yuvarlayarak bir top şekli verdim ve keçe iğnesiyle iğneleyerek kaba bir top şekli verdim. Keçe top yüzeyindeki çatlakları kapatmak için bir parça yün kullanacağım. Yünü önceden keçe iğneleme aparatıyla bir miktar iğneledim, düzleştirdim. Daha sonra keçe topun etrafını kaplayarak dibinden tam iple birleştiği yerden ve çevresinden birkaç iğne darbesiyle yünü sabitledim. Keçe topu ıslak keçe yöntemiyle keçeleyeceğim. Böylelikle hem sağlam hem de daha sıkı bir keçe top elde etmiş olacağım. Üçgen şalın her bir ucunda kullanacağım iki büyük bir küçük keçe topum hazır. Şimdi bu çirkin keçe ipleri hazırlayacağım. Ben bunlara çirkin ip dedim. Nedenini birazdan anlayacaksınız. Bu amaçla önce iki kat yün serdim. Bir keçe kumaş hazırlayacağım. İki kat yünü sabunlu suyla ıslattım. Zımpara makinesiyle titreşim uyguladım. Tam bir keçe kumaş elde etmedim. Yarı keçe, ön keçe diyebiliriz buna. Daha sonra şeridi çekiştirerek bir keçe ip formu verdim. İpin düzgün olmasına hiç gerek yok. Hatta olmaması daha güzel sonuçlar oluşturuyor.
Daha kalın bir ip yapmak için daha kalın bir şerit seçtim. Bu şekilde yuvarlayarak iplerimi oluşturdum. Bu ipleri nunofelting keçe boyunluk yaparken dekoratif amaçla kullanacağım. Bakın burada önceden yaptığım ipler var. Bu ipler daha kalın olduğu için kesmeye daha uygunlar. Kenarlardan keserek küçük dallar oluşturuyorum ip üzerinde. Sonra keçe kumaşlardan yaptığım keçe ipleri de yine minik minik keserek bunlardan keçe toplar yapacağım. Bir parça yünün içerisine sardığım bu keçe ipleri, keçe ip parçalarını yuvarlayarak toplar oluşturuyorum. Bunları da yüzeyde dekoratif amaçla kullanacağım. Kullandığım ipek kumaş bir yüzü parlak, diğer yüzü mat, orta kalınlıkta bir ipek kumaş. Üçgen şeklinde. Bunun iki kenarı kendiliğinden dikişli. Bu kenarını ise iki parmak içe katlayarak temiz bir kenar oluşturdum. Ölçülerini ekranda görüyorsunuz. Parlak yüzeyi altta kalacak şekilde ipek kumaşı masaya serdim. Sonra sabunlu suyla ıslattım. Makyaj temizleme pamuğu kullanıyorum dekoratif amaçla. Bundan bir daire, bir de halka kestim. Bunları daha sonra yüzey dekorasyonu amacıyla kullanacağım. Yaptığım keçe ipleri yüzeye gelişigüzel yerleştiriyorum. Küçük keçe topları da aynı şekilde kenarlara yerleştireceğim. Kenardan bir iki parmak içeride olacak şekilde keçe topları yerleştirdim. Sonra pamuk parçalarını serdim ve yünü yüzeye sereceğim. Bu amaçla 3 tutam yünü avuç içinde bu şekilde tutuyorum ve yandan çekiştirerek yün tutamları çıkarıyorum. Bu yün tutamlarını bütün kumaş üzerine sereceğim. Kenardan bir iki parmak içeride yünü yerleştirmeye çalışacağım. Biraz ipek kumaşın kenardan görünmesini, serbest kalmasını istiyorum.
Keçe iplerin, pamukların üzerini tamamen yünün kaplaması gerekiyor ama aynı zamanda çok fazla yün yoğunluğunda olmamasını istiyorum. Dikkatli bir şekilde yünü serdim ve sabunlu suyla ıslattım. Yüzeye kalıp sabun uygulamak için tül serdim ve üzerinden minik dokunuşlarla sabunu uyguladım. Üçgen boyunluğun ucundaki minik pomponu serbest yünlü ucundan yerleştirdim ve üstüne bir parça yün sererek sabitledim. Keçe toplu iplerimi yerleştiriyorum. Önce serbest yünü masaya koydum. Sonra ipek kumaşı bir ucundan onun üzerine yerleştirdim. Islattım ve taşan yünleri kumaşın üzerine katlayarak sabitledim. Titreşimli zımpara makinesinin birinci kademesinde yüzeye titreşim uyguluyorum. Bu yünlü yüzey. Sonra boyunluğu ters çevirerek ipek kumaş tarafından da aynı şekilde titreşim uygulayacağım. Bu aşamada eğer titreşim yapabilecek bir zımpara makineniz yoksa aynı işlemi elle de yapabilirsiniz. Makine sadece işi biraz daha hızlandırmanızı sağlıyor. Keçe boyunluğu havuz makarnası üzerine sardım ve yaklaşık 100 kez yuvarladım. Fazla basınç uygulamadan kumaşı biraz yoğurdum. Şimdi bir tutam testi yapıyorum. Kumaşın diğer tarafına geçmiş yün liflerini görüyorum. Ön tarafta da arka tarafta da istediğim sıkılığa ulaşmış. Şimdi ilk durulamaya geçtim. Bu aşamada ilk sabunu arındırdım. Daha sonra yeniden yüzeyi sabunlayarak asıl yoğurma işlemine geçiyorum.
Bu aşamada keçe çok daha iyi küçülüyor. Ama fazla basınç uygularsak hızlı küçülebilir. İstediğimizden daha küçük bir şal olur. O yüzden yavaş ve soğuk keçeleme öneriyorum genelde bu aşamada. Yani hiç sıcak su kullanmıyorum. Kenarları da düzelttikten sonra parçayı duruladım. Son durulama suyuna bir miktar saç kremi ekledim. Saç kremli suda bir 5 dakika kadar beklettim. Böylece daha yumuşak, mis kokulu bir keçe boyunluğum olacak. Daha sonra duruladım ve bir havlunun üstünde açık havada kurumaya bıraktım. İpek ve yün kullanarak nunofelting yöntemiyle yaptığım keçe boyunluk hazır. Ölçülerini ekranda gördünüz. Şimdi yüzeye yakından bakalım. Sırada doku testi var. Oldukça yumuşak, hafif bir kumaş ama yazlık kullanım için uygun değil. Kışın ya da sonbaharda bir boyunluk olarak ve hatta eşarp olarak bile kullanılabilir. Boyunluk olarak kullanmak için böyle bağladım. Manken üzerindeki duruşu böyle. Keçe boyunluğun baştaki duruşunu da görmek istedim. Mankendeki duruşu böyle. Bu da fena olmadı bence. Benden bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.